Herkese selamlar, ben Ömer. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber kaska kamera bağlamak için kullanılan kask çene aparatının montajını yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz bu ürün piyasada kask çene aparatı veya diğer adıyla chin mount olarak geçiyor. Bu aparat 3 boyutlu yazıcıda tek bir parça olarak hazırlanıyor ve yapısı gereği sert bir plastik. Bu aparatın en güzel yanı sizin kaskınızın marka ve modeline uygun olarak birebir ölçüde hazırlanıyor olması. Yani her kaska uyumlu standart bir malzeme değil. Belki de piyasada montajı en kolay, ayrıca kaskın görüntüsünü ve aerodinamiğini bozmayan en iyi alternatiflerden bir tanesi diyebiliriz. Ben bu ürünü uzun süredir araştırıyorum ve kullanıcıların da genel olarak memnun olduğunu gördüm. O yüzden benim de tercih etme sebebim bu aparatı bu oldu açıkçası. Araştırmaya başladığımda ilk etapta 35 dolar fiyatıyla sadece yurt dışında satılıyordu. Yurt dışından ülkemize de tedarik sağlanabiliyordu ama ekstra gümrük vergisi çıkması durumunda bu küçük parçanın maliyeti bayağı bir artıyordu. Alacak olan arkadaşlar varsa eğer bu ihtimali muhakkak göz önünde bulundursunlar. Çünkü ekstra vergi çıkma ihtimali her zaman vardır, bilginiz olsun. Şimdi benim elimdeki bu aparattan bahsetmem gerekirse eğer, yurt dışında chin mount olarak satılan ürünle birebir aynı aslında. Aynı mantıkla tasarlanmış bir aparat. 3 boyutlu yazıcıda kaskınızın marka ve model ölçüsüne göre özel olarak hazırlanıyor ve tarafınıza kargolanıyor. Ben bu aparatı 3D Partworks'ün web sitesinden temin ettim. Konya'dan tarafıma kargo yapıldı. Firma sahibi Akif Hocam ürünün malzeme bilgisinden tutun montaj konusuna kadar her aşamada çok fazla yardımcı oldu. Destekleri için kendisine buradan yine çok teşekkür ederim. Böyle işin ehli kaliteli satıcılara gerçekten çok ihtiyaç var şu zamanda. Hatta bu aparattan sonra benim kendisiyle farklı alışverişlerim de oldu. Kendisinin 3 boyutlu yazıcıda tasarlamış olduğu güzel ürünleri de var. Açıklama kısmına sayfasının linkini bırakırım. İsteyen arkadaşlar varsa oradan ürünü inceleyebilirler. Bu arada şunu belirteyim. Kesinlikle reklam değil, tavsiyedir, bilginiz olsun. Kutu içeriğinden bahsetmemiz gerekirse eğer, şöyle bir kutuda geliyor. Şu boyutta bir kutuda. Şimdi kutunun içinde aslında montaj için gerekli tüm aparatlar mevcut. Ekstra bir aparat almanıza gerek kalmıyor. Zaten şöyle yakından gösterelim. Şöyle bir çene aparatı geliyor. Arkasında 3M yapıştırıcısı var. Aynı şekilde kamerayı bağlamak için şu aparatların hepsi mevcut. Bunları ekstradan almanıza gerek kalmıyor. Şunlar.
Yapıştırmayı yapmadan önce kaskın yüzeyini temizlemek için şöyle bir ıslak mendile benzer sanırım losyonun mendili var içinde. Bu da geliyor. Şu da düşünülmüş. Eğer ki işte vidayı fazla sıkarsanız açamazsınız vesaire diye şöyle bir aparat da gönderilmiş. Hatta herhalde bunu yine Akif Hocam 3 boyutlu yazıcıda kendi tasarlamış. Güzel yanlarından bir tanesi de kaskın yanına yapıştırmak için şöyle bir aparat da gönderilmiş. Bunun göndermesinin sebebi de şöyle arkadaşlar. Bunun şu kısmına ip bağlıyorsunuz. Diğer ucunda kameranıza bağlıyorsunuz. İşte aparatın düşmesi veya işte kameranızın yerinden çıkması gibi durumlarda şu tarafa bağlı olduğu için kameranız yere düşmüyor ve askıda kalıyor. Yani günümüzde kameralara ciddi maliyetler. Bunu muhakkak kullanın. Allah korusun yolda giderken kameranız düşer, aparat yerinden çıkar. Bunun sayesinde burada yapıştırma olması durumunda kameranız askıda kalacaktır, yere düşmeyecektir. Ben kullanmanızı şahsen öneririm. Şimdi hızlıca montaj kısmına geçersek eğer, ilk etapta şu parçalar bize lazım olmayacak. Bize lazım olacak parçalar losyonlu mendil, şu çene aparatı ve bir tane de fön makinesi. Fön makinesini de şu 3M mantığın etiketi çıkarttıktan sonra biraz ısıtmak için kullanacağız. Bilginiz olsun. Şimdi montajı yapmadan önce ilk olarak şunu yapmam gerekiyor. Kaska bakarak şu aparatı kontrol etmem gerekiyor. Bakın şu an mesela benimkinin olması gereken pozisyon şu. Bakın üstten, şöyle yandan, diğer yandan veyahut alttan bakıldığı zaman hiçbir şekilde bir açıklık olmaması gerekiyor. Birebir tam oturması gerekiyor. Bunu muhakkak kontrol edin. Niye? Çünkü bu aparat yanlış gönderilmiş olabilir. Kaskınıza uyumlu olmayabilir. Üretim hatası olabilir. Muhakkak kontrol edin. Şimdi ben şu losyonlu mendili açıyorum. Bakın şöyle kaskın yüzeyini temizliyorum. Yapıştıracağım kısmı. Şöyle aynı ıslak mendil gibi şuraya kısmı temizledim. Burada herhangi bir leke vesaire kalmayacak şekilde temizliyorum. Şu an bu hazır. Şu çene aparatının etiketini çıkarıyorum. Şöyle de güçlü bir etiketi var. Kendini gösteriyor. Şimdi bunu fön makinesi biraz ısıtacağım.
Yeterince ısıttığımı düşünüyorum. Şimdi şu aparatı geliyorum. Bakın tam şu kısma, o bayağı güçlü. Şöyle bir ortalamam gerekiyor. Bakın şu an bu aparatı buraya yapıştırdım. Şu an olabildiğince yapıştırmaya çalışacağım. Şöyle elimle de destekleyeceğim. Satıcıyla konuştuğum zaman kendisi yaklaşık olarak 3-4 saat boyunca bu aparata ağırlık takmamamı söyledi. Ben bunu sabaha kadar bırakacağım ve sabah videoyu devam edeceğiz. Kamera montajını yapacağız. Sabah tekrardan görüşmek üzere. Herkese tekrardan selamlar. Yaklaşık 12 saat önce kadar şu aparatın montajını gerçekleştirdik. Buraya yapıştırmıştık. 3-4 saat kuruması yetiyordu ama ben garanti olsun diye sabaha kadar ellemedim. 12 saat boyunca kurudu ve şu an yeterince sağlam oldu. Buraya resmen mıhlanmış gibi, herhangi bir oynama vesaire yok. Ben bayağı zorladım bunu. Şu çıkması gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi ben daha rahat görmeniz için şöyle sürahiden bir geçici bir stand yaptım size. Daha net gösterebilmek için. Şimdi arkadaşlar zaten şu kısım, şu aparatlar ve şu kutudan çıkıyor. Şunlar ekstra bende olan malzemeler. Ben DJI'nin Action kamerasını kullanıyorum. Şimdi şu aparatı ben taktım. Çünkü bunu biraz takması zordu. Video gereksiz uzasın istemedim. Direkt eğer ki kamerayı bağlayacaksanız zaten ekstra bir şeye ihtiyacınız yok. Direkt şu DJI kullanıyorsunuz, adaptörü alıyorsunuz. Şuraya getiriyorsunuz. Takıyorsunuz yerine. Yanında gelen vidayı da direkt şöyle takarak montajını yapıyorsunuz. Şöyle takalım. Çok fazla sıkmayacağım ben göstermek için. Şimdi şu şekil sıktım. Zaten gelip direkt kameraya şu mıknatısa koyarsanız direkt yapışıyor zaten. Şu an hazır. Ama ben şu yanında gelen uzatıcı adaptörü kullanmak istiyorum diyorsanız eğer ekstra bir vidaya ihtiyacınız olacak. Bilginiz olsun.
Çünkü o zaman araya parça taktığınız için ikinci bir vidaya ihtiyacınız oluyor. Onu da şöyle yapacaksınız. Şu şekilde takacaksınız. Yine bir vidayla şöyle sıkacaksınız. Sıktınız. Daha sonra yine aynı şekilde adaptörü de şu şekil benim ekstra vidamla bağlıyorum. Yani bunu ekstra almanız gerekiyor. İçinden bir tane sadece vida çıkıyor. Şöyle bayağı uzunmuş. Evet, şöyle taktığımız zaman şu şekilde yön verebiliyorsunuz. Biraz daha uzuyor bu şekilde. Daha sonra aynı şekilde kameraya taktığınız zaman direkt hazır oluyor. Bu şekilde gerçekleşiyor. Ben şahsen memnunum. Yani şunları direkt şuradan bir çıkardığım zaman şöyle göstermem gerekirse sizler. Şurayı bir komple şuradan alayım. Yani şu an şu şekil kaska baktığınız zaman herhangi bir kaskın aerodinamiğini bozmuyor. Hani bazı aparatlar işte şuradan şöyle yapıştırmalı kaskın görüntüsünü bozuyor. Kimisi şöyle içten kemerli oluyor. Biraz kaba duruyor. Ben bu şekilde daha iyi olacağını düşündüğüm için böyle bir aparat tercih ettim. Sağlamlığından yana şu an herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum ben. Yeterince memnunum. Yani çünkü bayağı zorladım. Hiç yerinden çıkacak gibi durmuyor. Resmen buraya mıhlanmış gibi. Bu video hakkında size aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak yakın çekim yaparak size kaskın son halini göstermek istiyorum. Şu an görüldüğü üzere kask çevresinde herhangi bir kötü görüntü, herhangi bir portluk yok. Ben tamamen sade ve şık olduğunu düşünüyorum. Hatta kamera montajından sonra kaska ayrı bir hava da kattı. Benim bu video hakkında size aktaracaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı ve yol gösterici bir video olmuştur. Bu tarz videoları seviyorsanız eğer kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.